Günahımız çoktur bizim, muhtacız hidayetine. Yarabbi çevir yönümü, döndür hak Peygamberime. Yarabbi çevir yönümü, döndür hak Peygamberime. Ezel bezmi sardı bizi, anladım mürşid telkini. Ezelden vermişim sözü, sözüm hak Peygamberime. Ezelden vermişim sözü, sözüm hak Peygamberime. Mürşid aynadır Resul'e, aldı harem ismetine, dahil eder cennetine. Şükran hak Peygamberime, dahil eder cennetine. Şükran hak Peygamberime. Dünya ukba yok olmadan, olamaz hak nuru ayan. Olsun sevdiklerim kurban, canım hak Peygamberime. Olsun sevdiklerim kurban, canım hak Peygamberime. Bildim anladım özümü, özümden gelen sözümü. Kalmadı varlığım döndü, özüm hak Peygamberime. Kalmadı varlığım döndü, özüm hak Peygamberime. Aşık olan didar bulur, her nereye baksam odur. Bakmam gayrı artık ben, döndüm hak Peygamberime.
Bakmam gayrı artık ben, döndüm hak Peygamberime. Sevmeyenler huzur bulmaz, hiçbir dem rahat olamaz. Misafir olsun açıktır, gönlüm hak Peygamberime. Misafir olsun açıktır, gönlüm hak Peygamberime. Mehmet Peygamberi sever, akseder nuru gönülde. Hem tertemiz bir aynadır, yüzüm hak Peygamberime. Hem tertemiz bir aynadır, yüzüm hak Peygamberime. Hu illahu Celle Celaluhu. Evet. Sizin programınız nasıl, biz bölmüyoruz inşallah. Teravihden sonra. Tamam. Burada Hak Peygamber deyince Hak Peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam <clears throat> muhakkak. Onun beşeri yönü de haktır ama onun bir de hakikati vardı ki ona biz Nur-u Muhammedi diyoruz. Bütün peygamberlerin geldiği nokta, hatta bizim de geldiğimiz nokta. Yani bütün kainatın geldiği nokta, her şey o nurdan halk edildiğini Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde söylüyor. Yani ilk önce benim nurum halk edildi diyor. Allahu Teala amadaydı. Tanınmak, bilinmek murad etti. Kendi zatında yapmış olduğu muhabbetten bir nur halk edildi ki ona Muhammed ismi verildi. Muhammed'in içerisinde Ahmet de var, Mahmud da var. Mahmudiyetlik onun e, hakikat tarafına, Ahmediyetlik de onun şeriat tarafınadır. Hatta derler ya, e, makamı Mahmud derler o hakikata veya şeriat-ı Garra-i Ahmediye derler. Yani şeriat-ı Ahmediye olarak geçer. Dolayısıyla şeriatın ve hakikatin birleştiği insan mazharında görüldüğü yerde Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dır.
Aslında gelen din tektir. O da Allah'ın dinidir. Yani ne Müslümanlık, ne Hristiyanlık, ne Yahudilik, ne şu bu, hiçbir din değil. Tek bir din vardır. O da Allah'ın nurudur. Allah'ın dinidir. Bunu biz Nasr suresinde de görüyoruz. Nasr suresinde İzâ câe nasrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca. Ne diyor? Dinillahi diyor bakın. Ki nereye dahil olacak insanlar? Müslümanlığa, Hristiyanlığa veya efendim Museviliğe, oraya buraya değil, tek bir dine, o da Allah'ın dinine. Evet, dinillahi efvaca. Ama devamı var tabii o surenin. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfirhu innehu kâne tevvâ. Eğer bunu gördüğün zaman diyor, göreceksin zaten. Hemen diyor böyle yani koltukların kabarmasın. Hemen tövbeyi istiğfar et. Allah tövbeleri kabul edendir. Evet. Niye? Çünkü insan yapmış olduğu güzel bir iş neticesinde o iş aslında Allah'a aittir. Ama kendisine mal eder, nispet eder de biraz böyle koltukları kabarırsa o da onu ucb verir. Ucb yani kendini beğenmek, ibadetlerini ve yaptığı güzel işleri beğenmektir. Böyle olunca da bu sefer iş hakikattan çıkar, nefsaniyete doğru dönmüş olur. Onun için bu hale de düşmemek adına Allahu Teala orada bize ne veriyor? O Nasr suresinde bir edep veriyor. Yani sakın gurur, kibir kendine getirme. Çünkü insanın bir başkasına değil zararı, faydası da olmaz. Ayetlerde öyle. Ben size diyor ne bir fayda ne bir zarar sağlayabilirim. Hatta başka ayetlerde çok ayet var öyle, inceledim. Diyor ki biz diyor size diyor hiçbir fayda ve zarar veremeyiz. Bizim elimizde bir şey yok. Size fayda da zarar da hepsi Allah'tandır. Ama kim ne dilerse biz onu veririz diyor. Dilememiz dahi onun izniyledir. Onun için e, ehli tevhid vahdeti vücudu da kabul eder. Vahdeti vücut hakiki imandır burada. Hani bazen derler vahdeti vücut olmaz, o küfürdür filan. O onların anlayışlarına göre öyle olabilir. Herkes tabii çeşitli anlıyor. Ama vahdeti vücut adı üstünde vücut birliği demek. Aslında vahdeti vücut diye bir şey yok. İbn Arabi Hazretleri de <clears throat> onun adını vahdeti vücut olarak koymamıştır. Yani orada bir hakikati dile getirmiştir. Sonra gelenler bu vahdeti vücuttur demişlerdir. Bir isim takmışlardır ona. Yoksa vahdeti vücudun hakikati ta Adem Aleyhisselam'dan beri hep böyle vardır yani. Hep yani <clears throat> varlık birliği demek. Vücut birliği, varlık birliği. Allahu Teala da varlığında, vücudunda tektir. Şeriki yoktur.
Efendim sıfatlarında da şeriği yoktur. Esmalarında da yoktur. Efendim efalinde de şeriki yoktur. Onun için kimsenin birisine zarar veya fayda verme lüksü yoktur. Veremez. Nereden gelir? Hepsi Allah'tan gelir. Bir de vahdeti şuhut var. Biz bir ay kadar, bir buçuk ay kadar Özbekistan'a gittik. Orasını ziyaret ettik bir on iki gün boyunca. Orada bir şeyh efendi ile görüştük. Ona bir soru sordum. Vahdeti vücut hakkında ne düşünüyorsunuz dedim. O da dedi ki, o dedi küfürdür dedi. Biz dedi vahdeti şuhutçuyuz dedi. Peki vahdeti şuhut ne demek dedim. O da çok ibadet etmektir dedi. Bu kadar. Çok ibadet etmektir. Halbuki çok ibadet etmek abidliktir yani. Bir insan abid olur, çok ibadet eder yani. Veya zahit olur, de dünyadan el etek çeker vesaire. Onlar ayrı meseleler. Vahdeti şuhut adı üstünde ortada olan bir vahdet varsa o vahdeti şuhud etmektir. Şimdi ortada vahdet yoksa neyi şuhud edeceğiz? Öyleyse vahdeti vücutla vahdeti şuhud birbirinden ayrı olmayan hakikatlardır. Vahdeti vücut onun batınındaki halidir. Yani hakikatıdır işin, o vahdeti vücuttur. Vahdet yani vücudunda tektir. Vahdeti vücut da onun tekliğini şu kesret aleminde bu aynalardan şuhud etmek, seyretmektir. Bu kadar aslında açık, basit. Fakat bu anlatılmayınca, yani gizli kalınca, insanlar da böyle bu gizlidir anlatmayalım deyince, bu sefer yapılan ritüeller ön plana çıkmış, vahdeti vücut artık kaybolmuş, kaybolmaya yüz tutmuştur. Dolayısıyla bizim ne yapmamız lazım? Tekrar gene bunu canlandırmamız ama hem yansıtarak hem de doğru bir şekilde anlatarak bunu canlandırmamız lazım. Zaten bugünün teknolojisi, bugünün gençleri bunu istiyorlar gördüğümüz kadarıyla yani genel olarak. <clears throat> Yani körü körüne bir bağlılık değil de ben bileyim Allah diyorlar. Evet ama nedir yahu? Varsa gözüksün bana diyor. Varsa göreyim diyor. Hiç diyor görünmüyor. Ben seni görüyorum, onu görüyorum, bunu görüyorum ama bir türlü Allah'ı göremiyorum diyor. İşte bunu onu işte bildirmek lazım bir şekilde. Ama ilmel yakin, nasibi var da varsa daha yukarı mertebede aynel yakin, daha daha hakkal yakin mertebede. Tabi o zaman bir mürşidi kamil gerekiyor tabi. Çünkü Allahu Teala'nın bir ismi var, El Mürşid. Bir e, ismin başında el takısı varsa ikincisi yoktur. Mürşid, ikinci bir mürşit yoktur. Tek mürşit vardır. Ama o tek mürşit de batında ya, tanınmak, bilinmek murad etti, zahir oldu. Dolayısıyla insanda zuhura çıktı. Şimdi mürşit isminin, mürşit isminin insanda bir görüntüsü lazım. Yani insan onun mazharı. Tamam da her insan değil.
Yani bir yerden geçmesi lazım. Bir e, ne bileyim bir olgunlaşması lazım yani. Bir elekten elenmesi lazım. Hatta ince elekten elenmesi lazım ki hakkal yakin mertebede o kişi mürşit sıfatını giyinmiş olsun. Öyle mürşitlere can kurban, gönüllerine secde ederiz. Hiçbir problemimiz yok. Allah hepsinden razı memnun olsun. Zaten razıdır da. Artık söyleyecek laf bulamıyoruz yani söz bulamıyoruz. Allah makamlarına âli etsin diyelim inşallah. Ama ama günümüz şartlarında artık işte Özbekistan'da o Nakşibendi Şeyh'inin dediği gibi çok ibadet etmektir. Vahde, vahdeti şuhud çok hiçbir anlam yok. Dolayısıyla böyle şeyhlere de biz maalesef ister istemez tepki veriyoruz yani. Çünkü e, bize uyan bir şey yok orada. Kur'an'a uyan bir şey yok. Dolayısıyla bir tepki verebiliyoruz yani. İşte böyle kişiler, böyle şeyhler ortalığı kaplayınca bu sefer hakikat olan şeyhler de batında kalıveriyorlar. Onlar da seslerini çıkarmıyorlar. Biraz o zaman el birlik olmalı. Ne yapmalı? Artık bölücülük, tarikatçılık, şuculuk, mezhepçilik. Mezhepçilikten dolayı yüz binlerce hatta milyonlarca insan öldü. Alevi Sünni dediler, katledilmedi mi? Katledildi. Alevilerden de Sünni. Ya sana ne Alevi'den, Sünni'den? Ya sen, sen önüne baksana, hakikate baksana. Alevilik de bir hakikattır, Sünnilik de bir. Sünnilik onun elbisesidir, Alevilik de onun içidir aslında. Ama gerçeğinden bahsediyorum tabii. Gerçi günümüzde Alevilik de biraz tahrip oldu, Sünnilik de tahrip oldu. Ne oldu? Bu günlere geldik. Ama her şeyin sonu değil. İnşallah çok güzel günlere de gideceğiz inşallah. Fakat şu anda bir sıkıntı devresindeyiz. Bir sıkıntı var. İnşallah herkes kendi çapında meseleyi anlayan bilen kendi çapında bir hizmet etmeli. Etrafına bir ışık saçmalı. Neyi? Hakikati anlatmalı yani. İsterse ilmel yakin olsun fark etmez. Ama samimi olmalı ve demeli ki evet burası böyledir, ben böyle bir halde olmayabilirim ama hakikat budur diyebilmeli. Yani ki ben bu bende vardır diye göstermemeli yani. O şekilde olursa anlatabilir ama ben bu haldeyim, beni böyle görün demek, oraya, nefsini oraya yine karıştırmak demek. Nefsi emmarede hiçbir zaman durmuyor. Son nefese kadar var. Her ne kadar bazıları biz onu hallettik diyorlar ama hallettik demeleriyle de zaten ön planda vardır. Dolayısıyla o hiçbir zaman için halledilmez. Nefsi Mülhimeye dahi çıksanız gene ayağınızın altında durur. Aklınız, fikriniz, düşünceniz o seviyeye indiği zaman hemen nefsi emmare halleri sizi kaplayıverir. Evet. Buna da çok dikkat etmek lazım. Yusuf peygamber diyor ki, şüphesiz ben nefsimi temize çıkaramam. O bana sürekli olarak kötülüğü emrediyor diyor. Onun için çok dikkatli olmak lazım. Yani bir insan vahdeti vücut yoluyla bir hakikate erişecekse, yani nefsi emmarenin etkilerinden de biraz sıyrılmalı. Yani onu altta bırakmalı yani. O şekilde yansıtmalı. Yoksa nefsi emmaresi kendi benliği oradan yansır da onu da hak olarak ilan eder. Bakarsınız sonra bir sürü efendim istenmedik olaylara imza atabilir o arkadaşımız. Böyle bir şeye Allah muhafaza etsin diyoruz. Ve bunlara gerek yok. O zaman ne yapacağız? Kendimize güzel dostlar bulalım. En güzel dost da Allah'tır. Allah'tan başka dostlar da edinmeyiniz diyor. Ya şimdi biz dost olarak geldik buraya. Sizi dost olarak biliyoruz. Allah da diyor Kur'an-ı Kerim'de Allah'tan başka dostlar edinmeyin. E ben demez miyim o zaman ya Rabbi? Yani sen diyorsun ki Allah'tan başka dost edinme. E şimdi burada da bir sürü dostlarımız var. Bunları bırakalım mı yani biz? Biz diyoruz ki o zaman bunun çözümü hiç bırakmaya gerek yok. Birbirimizin aslını bilelim yeter. Hakikatini bilelim yeter. Birbirimize baktığımız zaman hakkı müşahede ediyorsak zaten bu sevgi Allah için bir sevgidir. Allah için sevmek de en güzel makamdır. Makamı Mahmud denen hani bir yer varmış ya. Soruyor Peygamberimiz, buraya kim girer? Ya Cebrail, bu makam nurlu bir makam. Peygamberler mi girer buraya? Onların makamı mı? Hayır diyor. Peki şehitler mi? Hayır. E kim kimin makamı? Ya Cebrail burası. Cebrail buyuruyor, buyuruyor ki birbirlerine Allah için sevenlere ait olan bir makamdır diyor. Fakat biz o sevgiyi maalesef nefse emmaren etkili böyle e, öteleyebiliyoruz yani. Halbuki kimi seversen Allah'ı seversin. Hiç istisnasız. Kimi de böyle yerersen hakkı yermiş olursun. Onun da karşılığı vardır. Yani mücazatı vardır. Birisinde mükafatı vardır. Mükafatı anında verir. Vallahu seruhul hisab. Allah hesabı seri görür. Nasıl? O sevgiyi sana vermekle, o hazzı, o tadı sana vermekle, o imanın hazzını, tadını zaten sana vermiş demektir.
Onun mükafatını veriyor yani. Mücazatı da var. Oradan o sevgiden mahrum oldun mu zaten sen o cezayı almışındır. Onun cezasını çeker durursun. Onunla bununla uğraşırken aslında kendinle uğraşırsın, didişir durursun. Onun için sevmek, sevmek, sevmek. Sevmeyenler huzur bulmaz, hiçbir dem rahat olamaz. İlahide yazmışık yani. Misafir olsun açıktır gönlüm hak peygamberime. İnşallah bunu hep beraber, bu birimizin fikri değil. Bu bize Allahu Teala'nın istediği, Hazreti Peygamber'in de bize iletmeye çalıştığı ve yaşadığı bir hakikattır. Bunu dolu dolu hep beraber yaşayabiliriz. Bu bir tarikat işi değildir. Ne olursan ol. İster rufai ol, ister cerrahi ol, istersen halveti, nakşi, önemli değil. Mühim olan özde bir olabilmektir yani. Özde bir oluyorsak o zaman innemel müminine ıhve. O zaman kardeş oluruz. Özde bir olamıyorsak o zaman kardeş olamayız. Halbuki ayır, ayrılmayın. Allah'ın ipine topluca sımsıkı sarılın. Ve atesimu hablillahi cemiyan ve la teferraku ila ahiraya. Diyor ki yani aranıza fitneyi, fesadı sokmayın, ayrılığa düşmeyin, Allah'ın ipine topluca sımsıkı olarak sarılın. Nedir? Kur'an, sünnettir. İşte böyle Kur'an'ın, sünnetin açığa çıktığı böyle güzel yerlerdir. İnşallah bunları hep beraber dolu dolu yaşayalım gönül ikliminde. Allah da razı olsun, Peygamber de razı olsun, insanlar da razı olsun. Buna çok şiddetle ihtiyacımız var. Halkımızın, insanların ihtiyacı var. Sadece birimizin, ikimizin değil. İnsanların böyle fesada gittiği bir devirdeyiz. Yalanın, efendim riyakarlığın, kibirlenmenin böyle çok doruk olduğu noktalardayız. İnşallah bunlar insin, hak hakim olsun böyle. Bu da bizim çalışmamızla mümkün. Ya sen çalışan da hani Allah yapıyordu? E Allah senden de yapıyor işte. Yani burada bir engel yok yani. Herhangi bir engel yok. İnşallah Allah yar ve yardımcımız olsun. Birlik beraberlik içinde sevgiyle, muhabbetle bu İslam'ı, bu tevhidi güzelce yaşamak, hanelerimizde, efendim her yerde yaşamak nasip etsin. Bir hacı baba vardı, güzel bir şey söylemişti bir zaman da onu da paylaşayım da öyle kapatayım şeyi, <clears throat> sohbeti. Bir gün dergaha geldi. Dergahta böyle anlattı bir şeyler, baktı hava güzel filan. Sonra millet kalktı gitti. Yahu dedi, ne yaptınız da birden e, işi gidiyoruz. E, bırakmayın dedi, alın dedi. E, neleri bıraktık efendi? Neye, neye alın? La faile illallah'ları bıraktınız. Alın bakayım dedi bunları. <laughs> Alın evinize götürün. Hayatınıza, gönül evinize koyun ki ona göre hayatınız güzel olsun şeklinde Dergahta kalmasın diyor yani.
Dergahta kalmasın diyor.
Bıraktınız diyor, alın onları diyor yani. Bu da çok önemli inşallah. Allahu Teala hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Hepimizin hatası olabilir. Bizim de olabilir. Sizlerin de olabilir. Zaten biz beşeriz, hata yaparız. Ama Allahu Teala affedicidir. Affı da sever. Biz de affeder inşallah. Affeder de yani. Hiç şeyimiz de yok yani. Dua yaptırırken Yiğit ne dedi? Orada ya Rahim, ya Gafur öyle dedin değil mi? Vallahu gafur hatta. Muhakkak ki vallahi o gafurdur, affedicidir. Yani e, tamam yani biz de amin dedik yani affeder yani. Hiçbir problem yok. No, nema problem bizde. <laughs> Evet. Thank you very much. Gracias. Evet. Allah razı olsun hepinizden.
İngilizce öğrenmişsin, sökmüş.